Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda e, bir tane futbol oyunu oynayacağız. Kale gol atmaya çalışıyoruz bu oyunda. Oyun <clears throat> birazcık zor level atlamak. üç bölümde oluşuyor çünkü. Ben bunu eskiden oynamıştım. Hatta videosunu da çekmiştim size. Ama o videoyu yükleyememiştim. Niye? E, çünkü arkadaşlar çünkü tabletime virüs falan girdi. Sıfırlamak zorunda kaldık. O yüzden de hmm, yapamadım. Bu adam kaleci mi? Bak değilmiş. Hop. Tablete virüs falan girdi. O yüzden yapamadık. Sonra ben on on beş tane video ayarlamıştım. O videoları da yükleyemedim. Yükleyemeyeceğim. Ama onların yerine çekmeyi düşünüyorum. Bu kadar çok olmaz. Kaleci nereye geliyorsun kaleci? Şu an yeni yeni çekeceğim o videoları. on on beş tane video vardı ama sıfırlayınca yine gitti onlar. Şak. Arkadaşlar e, virüs hangi oyundan geldi tam olarak bilmiyorum ama büyük ihtimalle uçak yapma oyunu diye bir oyun yüklemiştim. Ondan girdiğini düşünüyorum. Oyunun çünkü virüslü olduğunu düşündüm yani. Oyun düşündürecek bir oyun. Adamlar yerde yatıyor hala, kalksanıza. Topun üstünde bir şey mi yazıyor ya? Başlamadan bakacağım. Bakın iki tane şey yazıyor ama ne yazdığı okunmuyor. Of, çok kötü girdim. Çok kötü şey olduk. Bu arada arada hızlı gidiyor top. Arada yavaş gidiyor. Nereden an, neden anlamadım. Bakayım hızlı gidecek mi? Bakın hızlı gitti. Geçen maçta yavaş gitti. Bak yine hızlı gitti. Direkt gol oldu. Anlamadım tam olarak nasıl, neye göre nasıl gidiyor. Bayağı da video çekemiyordum o yüzden. Biraz abonem biraz düşmüş. Yakında da e, bir video çekeceğim Brawl Stars'a, spoiler olsun. E, bir tane çark hazırladım. Bir karakteri beş yüz kupa yapmak için o çarkı çevireceğim zaten, spoiler olmadı. Direkt video yapacağımı söyledim. Olsun. O video öyle yapacağım. Ve çünkü neden bunu yapıyorum? Çünkü beş yüz kupalı çok az karakterim var. elli altı elli yedi tane. Zaten altmış karakterim var. elli altı elli yedi tanesi de beş yüz kupa altı. Of, kendi kalesine.
Arkadaşlar hızlı gitme mantığını biraz çözdüm. Direkt aniden böyle ileri doğru yapınca anladım anladınız zaten. Yok. Aniden hareket edince öyle oluyor. Öyle hadi bir maçta magnet al, alacağım bir dahakine. Bir dahaki bonus bölümden magnet alacağım. Ne kadar işe yarıyor bakalım. Topu değiştirmek istedim çünkü. Alabildiğim kadar almaya çalışacağım. Tamam. elli dört tane toplayabildik. altmış yetmiş tane vardı zaten. Magnete o kadar gerek yok ama magnetle de bir tane şey yapalım. on gol arkadaşlar, sağda solda o kadar çok şey çıkıyor. Oha. on tane gol atma görevimiz var. Dobut dobes dobut dobay dobut dobut dobut. Lan nasıl dışarı uçmuşum. Linga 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 lin. O, o Ronaldo. Ronaldo kendi kalesine atıyordu da. Yaptırmadım ya. Ronaldo'yu kendi kalesine attıracağım. Bir daha gelirse. O yüzden şey yaptım. Ronaldo var mı? Ronaldo var. Ronaldo gel kendi kale... Oğlum Ronaldo boşa attın ama sen niye kendi kalene atmadın ki? Aa tutamadı. Kaleciye yazık oldu. Bu arada onuncu bölüme gelmek ne zormuş be. Daha beşteyim. onuncu bölüme gelince video biter dostum. O kalecinin ne yaptığını gördünüz mü? Kaleci nereden nereye uçuyordur? Bir daha aynı yere geldik değil mi? Aynen. Bu sefer Ronaldo yok mu? Ronaldo'ya bakıyordum. Tamam yokmuş. Artık biliyor. Kardeşim diğerleri o kadar vuramıyor. Bak şu vuruyor çok. Bak diğerleri o kadar vuruyor. De, desin mi ne öyle bir şey. Bir tane adam var. Don yapıştırıyor. Bak, bak hiç çıkmıyorum. Bak kendi kalesine. Uhuhu. Amacım kendi kalesine attırmak. Abi ben bir daha elleyip oraya gitmeyecektim ya. Tamam be. Hadi bu bölüme geçelim. Speedrun'ımız başlıyor. Dandara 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 dan dan dan. Speedrun. onuncu bölüme speedrunlıyoruz oyuna. onuncu bölüme speedrun.
Ha, magnet alacağımı söylemiştim. Evet arkadaşlar, sürelim bilmiyorum mıknatısımız. Mıknatısımız. Mıknatısımız sürelim bilmiyorum. Neyse. E, bayağı topla. Evet, işe yarıyormuş. Okey, işe yarıyormuş mıknatıs. Ama almaya değmez ya. on yedi altın için bir reklam izlenmez. What the... Neyse, biz speedrun yapıyorduk. Doğru. Speedrun'a devam. Oha. Değil. Devam edemiyoruz. Zor. Zorluyor oyun. O bölümü speedrunladım sadece. Aa, bu ne? Bu ne diyor? Bu ne? Bu niye gözlüklü? O adam çok iyi tutuyor. Tam doksana attım. Oradaki kutuya çok sinir oldum. Şık şık. Tık. Üç harekette atabilirim golü. Deneyelim lan. Bir. iki. Üç. Messi'ye gol. Bak. bir. iki. Olmadı. Tamam, bu bölümü de bir speedrunlasak. Biraz uğraştırdı ya. Şak. Tek hamle. Tek hamle. İki hamle ama. Bu iki hamle. Chest. Bak o nerede biliyor musun? Burada. Tamam, o zaman buradadır. Orada değilse şuradadır. Çıkmadı. Olsun. Başka toplar da göstereceğim demiştim. Çıkartamadım. Heh, magnet. Zaten bu bölüm geldi. Biraz altın toplayalım buradan. Sonra gidip kendim alırım. Baksana, akvaryum topu var. Yanımızda. Neyse, şuradan çek şurada. Bam, elli sekiz. Skins'te bak, Skins yazıyor. Random bir tane diyor. Güzel bir şey. Çivili top. Play. Kimse bana vurmak istemez dostum. Vuracak mı? Ha, girdi. Çok iyi girmedim. Aa, nasıl ya? İçinden geçtim oradaki bloğun. Tamam. Çipili, çivili topu, çipili diyorum. Çivili topumuzla da bir speedrun yapıyoruz. Bu arada A R Today tarzı oyunlarımın hepsi gitti. Tableti fabrika ayarlarını döndürmek zorunda kaldık. A R Today falan gitti. Brawl Stars'ı kurtardım. Çak.
No. What the? What the cat up? Şak. Wow, adam ne yapıyor ya bu? Şak. <gasps> Diye kaldı. Bu arada e, bugün fazla oyun şey yapmak istiyorum. onuncu bölüme geleceğim dedim de. Gelemeyebilirim. Tadında kısa kısa videolar çekeceğim bugün. Çok uğraştırıyor ya. Yeni bir top alabilirim şu an bunları toplayıp ama yapayım mı? Tamam hadi yapalım. Olsun, bunları da toplayacaktık. Brrr. Topla topla topla. Gidelim onları toplayalım. Arkadaşlar biraz tehlikeli hareketler yapıyorum. Hepsini toplayacağım dedim. Arkadaşlar bunların hepsini toplayamazsınız. Mantıklı olarak konuşursak hepsini toplayamayız. Ama bakın buradan atlayıp. Hayır ya, bunu aldım tamam, bir daha deneyeceğim. Bakın işte böyle bütün hepsini toplamaya yaklaşabilirsiniz. beş x alsam çok iyi olurdu. Bir tane daha şey yapabilirdim ama reklam izlemeyi gerçekten sevmiyorum. E şarjım on dört kalmış. O yüzden bu bölümü geçince bitiyor. Aynen. Bir anda kayıt kapanabilir. Çünkü tablette bir sıkıntı var. <laughs> Biraz hızlı bitiyor şarj. Hala on dört, okey. O zaman fazla risk atmaya gerek yok şarjı. Video tam ortada kapanır falan. Zaten bonus level'mış. O zaman bu yokta bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşürüz ve bye.